Işıldayan Gözler Ömer Öğretmen kanalımdan herkese merhabalar. Bugünkü dersimizde beşinci sınıflarda kesir problemleri konusunu sizlerle beraber işleyeceğiz. Problemlere geçmeden önce dikkat etmemiz gereken bir takım şeyler var. Onlardan birincisi bütünden parçaya, ikincisi de parçadan bütüne giderken nasıl yol izlenir onları sizlere söyleyeceğim. İlk olarak bütünden parçaya. Birinci kuralımız. Bütünden parçaya giderken kesrin paydasına böl, pay ile çarp. Diyelim ki bize bir bütün verildi. O bütünün belli bir kesrini bulmak için kesrin paydasına bölüp pay ile çarpacağız. Ben bunu şimdi sizlere soru üzerinde anlatacağım. Emir parasını beşte ikisiyle defter alıyor. Emir'in başta kırk T L'si olduğuna göre defterin fiyatı ne kadardır? Şimdi bu soruya ben şekilde gösteriyorum. beşte ikisi demiş. Yani iki bölü beşi. Burada beş parçaya ayırmış. Çünkü payda beş. Payda bir bütünün kaç eş parçaya ayrıldığını bize söylüyor. Şimdi ben şöyle bir şekil yapıyorum. Ben bunu beş parça ayıracağım. iki, üç, dört, beş. Evet arkadaşlar. Şimdi Emir parasının beşte ikisi ile defter alıyor. İki parçayı şöyle boyuyorum. Burası defter aldığı yer. iki bölü beş ile defter alıyor. Emir'in başta yani toplam ne kadar parası vardı? kırk T L'si vardı. Emir'in toplam parası kırk T L. Şimdi dikkatle izleyelim arkadaşlar. Şimdi burada kaç tane parça var? bir, iki, üç, dört, beş. beş parça kırk sa ben bir parçayı bulmak için ne yapmam lazım? kırkı beşe bölmem gerekiyor. kırkı beşe böldüğümüz zaman sekiz olacak. sekiz kere beş kırk oldu. Şimdi şu her bir parça içerisi sekiz oluyor. sekiz, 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 sekiz. Emir'in deftere verdiği para ne kadardı? Yani iki parça vermiş değil mi? iki bölü beş. Yani sekiz, sekiz. iki tane sekiz. sekiz kere iki.
Kaç oluyor? on altı T L olmuş oluyor. Hem şekil üzerinde görüyorsunuz hem de ben burada işlemi yapmış oldum. Sonucu on altı buldum. Şimdi kuralımızı bir hatırlayalım. Birinci kural ne demiştik? Bütünden parçaya giderken kesrin paydasına böl, pay ile çarp. Toplam para ne kadardı? kırk T L. Şimdi kırkın biz iki bölü beşini bulacağız yani. O zaman ne yaptım? Paydaya böldüm. Yani beşe böldüm. Sonra pay ile çarptım. Yani iki ile çarptım. Buradaki kuralımı uygulamış oldum. Şimdi diğer bir soruya geçelim. Manisa'dan Bursa'ya giden Murat yolun altıda birini gidince mola vermiştir. Moladan sonra yolun altıda üçünü gidip benzin almıştır. Manisa Bursa arası üç yüz kilometre olduğuna göre Murat'ın gideceği kaç kilometre yol kalmıştır? Şimdi arkadaşlar burada altıda bir demiş. Yani yolu altı parçaya ayıracağız. Şöyle yapalım hemen. iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi altıda birini gitmiş. Şöyle yapalım. altıda bir. bir bölü altısını gitti. Daha sonra mola verdikten sonra da yolun üç bölü altısını gidiyor. bir, iki, üç. üç bölü altısını gidecek. Toplam ne kadar yol gitmiş oldu? dört bölü altısını gitti. Geriye ne kadar kaldı? Toplam altı bölü altı ya parça. dört bölü altısını gitmiş. Geriye ne kalan yol? iki bölü altı. Şöyle yapalım, bunu da gösterelim. iki bölü altı da geriye kalan yol oluyor. Şimdi şöyle bakıyoruz. Yolun tamamı kaç kilometreydi? üç yüz kilometre. Yani şurası üç yüz kilometre. Biz de ne istiyor soruda? Murat'ın geriye yani gidecek kaç kilometre yol kalmıştır? üç yüz kilometrenin iki bölü altısı kaçtır? Bizden istediği şey bu. Şimdi ben kuralımı hatırlıyorum. Kuralım neydi birinci kuralımız? Bir bütün verildiği zaman, bütün neydi? üç yüz kilometre. Bir bütün verildiği zaman paydaya böl, pay ile çarp. üç yüzü altıya bölüyorum. Çünkü paydaya bölüyoruz. üçün içinde altı yok. otuzun içerisinde altı beş defa var. altı kere beş otuz.
sıfır, sıfır, sıfır aynen yazdım. sıfırın içerisinde altı yok. O zaman direkt sıfırı yazmış oldum. elli. Daha sonra pay ile çarp. elli ile ikiyi çarpıyorum. iki kere sıfır, sıfır. beş kere iki, on. Geriye kalan yüz kilometreyi ben bulmuş oldum. Şimdi ben bunu şekilde göstereceğim. Şekil üzerinde nasıl oluyor ona bir bakalım. Şimdi altı parça toplam ne kadardı? üç yüz kilometre, yani üç yüz. Şimdi altı parçanın önce ben bir parçasını bulmam lazım. Bir parçasını bulmak için üç yüzü altıya böldüm, elli. Yani her bir parça elli oldu. Şöyle hemen farklı bir renkle yazayım da belirteyim. elli, elli. Çünkü eş parçalar olduğu için bunların hepsi birbirine eşit. Şimdi burası gidilen yoldu. Geriye kalan yol, yani iki bölü altıyı bulmak için ne yapıyorum? iki tane elli. elli ile ikiyi çarptığım zaman yüz kilometreyi bulmuş oldum. Şimdi ikinci bir kuralımız da parçadan bütüne. İlk önce bütünden parçayı anlattım. Şimdi de parçadan bütüne, bütüne anlatacağım. Dikkatle dinleyin arkadaşlar. Parçadan bütüne giderken de pay ile bölünür, payda ile çarpılır. Bunu soru üzerinde bir görelim bakalım. üçte ikisi otuz olan sayının tamamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar önce yine şeklimi çiziyorum. Kaç parçaya ayrılmış? üç parçaya ayrılmış. üçte ikisi, yani şöyle yapalım. Şura birinci parça, burası ikinci parça. üçte ikisi otuzmuş. Yani iki parça otuzsa bize neyi soruyor? Tamamını soruyor. Burada tam tersi olacak, yani parçadan bütüne doğru gidiyoruz. O zaman bir parçayı bulmak için ne yapmam lazım? İki parça otuzsa bir parçayı bulmak için otuzu ikiye bölerim. üçün içerisinde iki bir defa var. bir kere iki, iki. Yazıyorum. üçten iki çıktı bir. sıfır aynen yazdım. Onun içerisinde iki beş defa var. beş kere iki on. Ben şimdi bir parçayı buldum. Bir parça kaçmış? on beş, on beş, diğeri de on beş olacak. Benden ne istemişti? Sayının tamamını istemişti. Yani şu bir bütünü istemişti. Kaç tane var burada? üç parça var. O zaman on beş, on beş, on beş. üç tane on beş. on beş çarpı üç. beş kere üç, on beş. Bir de elde. üç kere bir, üç. Bir de elde dört. kırk beş oldu. Sayının tamamı kaçmış arkadaşlar? kırk beş oluyor. Kuralımızı da ne demiştik? Parçadan bütüne giderken pay ile böl, payda ile çarp. Ben otuzu ne yaptım? Paya böldüm. Yani ikiye böldüm. Sonra payda üç ile de çarptım ve sonucumuzu bulmuş oldum. Şimdi örneğimize geçelim arkadaşlar. Örneğimize dikkatle inceleyelim bakalım.
Ahmet bir kitabın sekiz bölü üçünü okumuştur. Toplam kırk sekiz sayfa okuduğuna göre kitabın tamamı kaç sayfadır? Şimdi ne istiyor soru, ona bir bakalım. Kitabın üç bölü sekizini okumuş. üç bölü sekizi. Toplam kırk sekiz sayfa okuduğuna göre, yani okuduğu kitap kırk sekiz sayfa, üç bölü sekizi kırk sekiz olduğuna göre kitabın tamamını soruyor. Yani parçadan bütüne doğru gideceğiz. üç bölü sekizi kırk sekiz olan sayı nasıl bulunur? Hemen kuralımızı hatırlıyoruz. kırk sekizi paya bölüyoruz değil mi? Pay. Paya böl. dördün içerisinde üç bir defa var. bir kere üç üç. dörtten üç çıktı bir. on sekiz. on sekizin içerisinde üç. altı defa var. altı kere üç on sekiz. Hemen çıkartıyorum. on altı. Ve payda ile çarp. Payda da kaçtı? sekiz. on altı ile sekizi çarpıyoruz. sekiz kere altı kırk sekiz. Elde var dört. sekiz kere bir sekiz. dört de elde on iki. Kitabın tamamı yüz yirmi sekiz sayfa olacak. Ben bunu şimdi bir de şekil üzerinde göstermek istiyorum. sekizde üç dediği için ben bunu sekiz parçaya ayırıyorum. Şöyle büyük yapalım biraz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kitabın sekizde üçünü okumuş. sekizde üç. Şöyle bu bir, iki, üç. sekizde üçü kaç sayfaydı? kırk sekiz sayfa. Bizden ne istiyordu? Kitabın tamamını, yani bunun tamamını istiyordu. O zaman ne yapmamız lazım? üç parça kırk sekiz ise bir parçayı bulmak için ne yapıyoruz? kırk sekizi üçe bölüyoruz. Kaç olmuştu? Burada yaptık on altı. Yani her bir parça on altı. on altı diye gidiyor. on altı, on altı, on altı. Bakalım kaç tane on altı oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz parça olduğu için on altı tane sekiz. on altı ile sekizi çarptığımız zaman da hemen yüz yirmi sekiz sonucunu bulmuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Gelecek ders videolarında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.